Gebelikleri genel olarak tanımlayacak olursak hala plansız hamilelik gebelik oranı oldukça yüksek galiba.
Oldukça yüksek tabii, yani e, hatta gebe kalmayı düşünmeden korunurken bile gebe kalan birçok hastamız oluyor. O zaman çok endişeyle geliyorlar gebelik öncesi hazırlık yapılmadığı için ama e, onlar takiplerimiz mümkün şu an, erken tanı yöntemlerimiz mümkün, tanı, e, testlerimiz mümkün. O yüzden onlara çok heyecanlanmaması, heyecanlanmamasını öneriyoruz ama tabii ki planlı yapmak, öncesinde her şeyi hazırlayarak bir takım sağlık sorunları hallettikten sonra gebe kalmak çok daha pozitif oluyor. Bizim çok daha iyi oluyor bizim takiplerimiz açısından.
Peki bir kadın yani çocuk sahibi olmak istiyorsa bu sürece nasıl hazırlanmalı? Hazırlık aşamasında neler var? Yani işte ben seneye çocuk sahibi olmak istiyorsam bu yıl kendimde bir değişiklik yapmak durumunda mıyım?
Yok hayır, bir yıl evvelinden bir şey yapmaya gerek yok ama düzenli kadın doğum muayenesi, jinekoloji muayenesi mutlaka gitmesi lazım. Çünkü yumurtalıklarının sayısını görmemiz lazım, yumurta rezervini bilmemiz lazım. Hani bir yıl bekleyecek ama bekleyebilecek kadar yumurta sayısı var mı yok mu bilmek gerekiyor. Düzenli jinekolojik muayenelerini mutlaka yaptırması gerekiyor. Ama her şey normal gidiyor, gebe kalmayı düşünüyor. iki üç ay evvelinde gelirse mutlaka bir simir testi yapmamız lazım. Diş muayenesine gitmesi gerekiyor tabii. Hastamızın dişinde bir problem varsa onu mutlaka tedavi ettirmesi gerekiyor.
Neden? Mesela diş problemi ne, ne gibi soruna yol açabilir?
Çünkü gebelikte e, ağız pH'i değiştiği için diş çürümeleri daha fazla, diş problemleri daha fazla. Beraberinde dişteki enfeksiyonlar erken doğum gibi riskleri de beraberinde getiriyor. O yüzden mutlaka öncesinde tedavi edilmesi gerekiyor. Daha iyi oluyor daha doğrusu. Bir de belirli haftalarda E, diş tedavisi yapmamız çok önerilmiyor. on dört yirmi sekizinci hafta arasında diş tedavi yapılabiliyor ama on dördüncü haftadan evvel veya yirmi sekizinci haftadan sonra diş tedavisini çok rahat yaptıramıyoruz.
Evet. Peki mesela çocuk sağlığı, çocuğun veya bebeğin sağlığı e, düşünecek olursa annenin çevresel faktörleri, çevresel etkenler, annenin hayat alışkanlıkları e, veya kendi yaşam tarzı e, bebeğinin sağlığını etkileyebiliyor bildiğimiz kadarıyla.
Tabii ki.
Dolayısıyla bu tip e, şeylerde dikkat etmesi gerekirse beslenmesine, belki mineral, vitamin takviyesine, bunları da öncesinde başlanması gerekli mi?
Tabii, tabii. Bir kısmının başlanması gerekiyor. Özellikle geldiklerinde mutlaka bir folik asit seviyesine bakmak lazım, D vitamini seviyesine bakmak lazım. Bunun dışında tiroid hormonlarına bakmak gerekiyor. Tiroidle ilgili kan sayımına bakmak gerekiyor. Kan sayımıyla ilgili problem var mı yok mu? Varsa bunların eksikleri tamamlamamız gerekiyor.
Peki bildiğim kadarıyla şimdi gebelik döneminde dilüsyonel anemi olabiliyor. Yani annelerdeki kan volümünün artması, hacminin artmasıyla birlikte aslında kırmızı kan üretimi yeterli seviyede olmadığı için biraz böyle sanki kansızlık tablosu oluşuyor.
Evet. Evet.
Anne adaylarının hamilelik öncesi kansızlık durumu varsa bunun da tedavi edilmesi lazım mı?
Tabii öncesinde varsa tedavi edilmesi gerekiyor ama gebelikteyken kan parametremiz biraz daha farklı yorumlanması gerekiyor. Genelde çok yanlış bunlar görülüyor.
Normal dediğiniz gibi dilüsyon anemi oluyor gebelerde. Kan hacmi daha fazla artıyor. Kan e, içindeki hücreler daha, onlarda da artış oluyor ama daha fazla artmıyor. Kan hacmi artışı, sıvı hacminin artışı daha fazla oluyor. O yüzden dilüsyon anemi oluyor. Onun da belirli bir seviyesi var. O seviyenin altına inmedikçe ekstradan bir kan ilacı vermemize gerek yok. Belirli miktar Sağlık Bakanlığı önerdiği bir demir e, desteği yapmamız gerekiyor ama ekstra ilaç vermemiz gerekmiyor. Birçok multivitaminde, prenatal, prenatal vitaminler içinde zaten bu demir takviyeleri buluyor, bulunuyor. En çok yapılan, bizim ülkemizde en çok yapılan yanlışlardan birisi multivitamini veriyoruz. Gebelik için demirden zenginleşme multivitamin üzerine ek olarak bir tane de kan ilacı ekliyoruz. Üzerine başka ilaç, fazla demir oluyor tabii.
O zaman fazla demir oluyor. Fazla demirin bir zararı var mı?
Organlarda birikerek yetmezlik yapabiliyor, zarar verebiliyor. O yüzden fazla demir vermemek gerekiyor. Belli bir e, hemoglobin belli bir seviyenin altına inmeden ikinci bir kan ilacı vermememiz gerekiyor aslında.
Peki mesela egzersiz, yani e, özellikle hamilelik döneminde işte bu belki de anemiye bağlı olarak, yani kansızlık, suni kansızlığa bağlı olarak veyahut da e, işte günün sonunda vücudunuzda başka bir canlı, bir evlat taşıyorsunuz. Ondan sonra o sizi ayrıca bir yoruyor. Egzersiz kapasitesinin, solunum kapasitesinin de sanki böyle iyi bir şekilde hazırlanması lazım gibi. Yani bu e, maratona hazır hale gelmek lazım gibi. O yüzden öncesinde bir antrenman, bir egzersiz e, öneriyor musunuz insanlara?
Gebe kalmadan evvel eğer bir spor yapıyorlarsa devam etmelerine e, izin veriyoruz. Gebelikte hoplama zıplama hareketleri düşmeye neden olacak, dengesi bozulabileceği için travma neden olacak hareketlere izin vermiyoruz. Ama yüzme, spor, yürüyüş, yoga, pilates yapabiliyorlar gebelik sırasında. Gebelik öncesinde eğer hiç spor yapmıyorsa spor yapmasını tavsiye ediyoruz. Haftada en azından bir üç dört gün veya beş gün en azından hiçbir şey yapmasın, yarım saat yüzme veya yürüyüş şeklinde egzersiz yaparsa hem hamile hem e, ideal vücut kilosuna ulaşmaları daha rahat oluyor. Hem insülin direnci varsa onun kırılmasını sağlıyor. Hem de daha sağlıklı bir vücutla bir gebeliğe hazırlanmış oluyor. O yüzden egzersiz yapmasını öneriyoruz her zaman için.
Evet, belki, belki de gebelik diyabetini bile önleyici bir e, şey olabilir bu egzersiz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, son bir ay sigara içmeyi kesinlikle bırakmanız, alkol içmeyi kesinlikle bırakmanız ve kafein tüketimini de sınırlamanız gerekiyor.
Evet.
E, sigaranın e, çocuklarda erken doğum, düşük doğum ağırlıklı doğuma sebebiyet verdiğini e, duyuyoruz.
Evet. Evet.
Ama mesela kafein tüketmek ilk defa e, duyuyorum. Kafeini azaltmak lazım mı?
Kafeini azaltmak gerekiyor. Özellikle Türk kahvesini içmemek gerekiyor. Filtre kahve iki fincan içebiliyorlar. Çayı da dört veya beş bardak içebiliyorlar. Sadece kafein değil, çikolatalarını da kısıtlıyoruz aslında. Evet, dikdörtgen şeklinde çikolata izin veriyoruz.
Allah Allah.
Daha fazla izin vermiyoruz.
E, dikdörtgen, kare mi dikdörtgen izin var mı?
<laughs> Kare değil, dikdörtgen izin var. Kare daha büyük.
Dikdörtgen. <laughs> Çok iyi.
Kare daha büyük oluyor.
<laughs> Çok iyi. Peki. Tamam. Şimdi e, şunu soracağım. Tamam, böyle bir hazırlık yapabiliriz. Şimdi hazırlıkla hazırlık olmayan durumu karşılaştırdığımız zaman, yani planlı veya plansız gebeliği risk e, sınıflaması yaptığımızda e, biz planlarsak e, bu yüzde altı ila sekizlik riskli gebelik riskimizi kaça indirebiliriz?
Planlarsak bunu biraz daha, yani yine yüzde altı sekizi yüzde iki üçe indirebiliyoruz. Çünkü örneğin diyabeti varsa önceden diyabetini regüle edersek veya hipertansiyonu varsa hipertansiyon regüle edersek Tiroid problemi varsa tiroid problemi regüle edersek, anemisi varsa anemisini düzeltirken, yani kansızlığı varsa kansızlığı düzeltirsek bu riski biraz daha indirmiş oluyoruz. Planlı yapmak riski biraz daha düşürüyor ama tamamen ortadan kaldırıyor mu? Kaldırmıyor.
Peki planlıyoruz ama doktora gitmedim ee, veya doktora gitmeyi tercih etmedim e, diyelim veya ihmal ettim. Yani ya ne olacak zaten hani sağlıklı bir kadınım, ondan sonra bir çocuk sahibi olmak istiyorum. Ee, herhangi bir sorunumun olduğunu düşünmüyorum. Doktora da gitmiyorum. Kendi yapabileceğim önlemler, hani gıda takviyesi belki almanız çok mantıklı olmayabilir doktorunuza danışmadan, doz moz bilemediğiniz durumlarda, ama bu dönemde verilen o prenatal, yani doğum öncesi veya hamilelik öncesi dediğimiz bir vitamin grupları var.
Evet.
Ondan sonra bunların içerisinde en sık karşılaştığımız şey, yani en çok bildiğimiz daha doğrusu hep bahsi geçiyor. İşte bir tanesi kansızlık için demir, ikincisi folik asit.
Evet.
Folik asit tam olarak nasıl bir etkisi var ve bu bildiğim kadarıyla ya da plansız bir gebeliğe sahipseniz, bu yanlış da biliyor olabilirim, lütfen düzeltin. Plansız gebelikte eğer gebeliğin birinci ayında öğrenmişseniz o zaman folik asit almak için aslında geç bile kalmış sayılırsınız deniyor. Yani e, gebeliğin ilk ikinci ayına kadar belki etkisi var. Öncesinde e, bir şekilde başlamak lazım. Neden öncesinde başlamak gerekiyor? Hangi dönemi bizim için en kritik?
Normal e, folik asiti, folik asitin yaptığı işlem nöral tüp defekt dediğimiz bebeğin omurgasının sırtının açıklık diye de bilinen bir problemin engellenmesini sağlıyor. Folik asit eksikliğine, bir de çinko eksikliğine gördüğümüz bir problem. Bunu eksikliği olan kişilerin kullanması gerekiyor aslında. Eskiden biz herkese folik asit başlardık ama şimdi folik asit seviyesine baktıktan sonra başlıyoruz. Eksikliği olmayan bile folik asit verdiğinizde, yüksek doz folik asit verdiğinizde otizme yol açabileceğini gösteren çalışmalar var. O yüzden mutlaka öncesinde folik asit seviyesine baktıktan sonra takviye vermek gerekiyor. Direkt vermemek gerekiyor. Bizim toplumumuzda folik asit seviyesi düşüklüğü çok fazla görülmüyor. Çünkü biz bol yeşil seven bir toplumuz. Buğday, bakla, baklagilleri yiyen bir toplumuz. Bizim toplumumuzda çok fazla folik asit düşüklüğü görmüyoruz. Sadece üç dilim buğday ekmeği bile yesek yüz yirmi, yüz yirmi mikrogram zaten folik asit alabiliyoruz. Normal ihtiyacımız olan dört yüz, e, neredeyse ihtiyacımız kadar alabiliyoruz.
Neredeyse ihtiyacınız kadar. Evet.
O yüzden öncesinde eskiden dediğimiz gibi herkese başlayalım demiyoruz. D vitamini eksikliği, D vitamine bakıyoruz. D vitamini eksikliğinde e, D vitamini veriyoruz.
Şimdi
Folik asit eksikliğinde folik asit veriyoruz.
gö evet göstermek gibi olmasın ama yani gerçekten ben kuzenimi e, kaybetmişim. Yani bu bundan dolayı hep anlatırlar. Ondan sonra e, rahmetli dayımın, rahmetli oğlu diyeyim.
Allah rahmet eylesin.
Ondan sonra e, doğum e, da fark ediyor. Belinde bir yara var, açıklık olduğu söyleniyor. Tam e, bu çocuklarda böyle cilt kapalı da olabilir bazılarında. E, onda cildi de açıkmış e, adeta.
Tabii, beni görüyoruz.
Ondan sonra e, bel bölgesinde e, işte e, tam e, as, yani omurganız arka tarafta kapanmıyor. Kanal açık gibi, ekspoze açık böyle. E, ve e, işte nöral tüp dediğimiz o, o omurilik kanalının tam e, kapanmaması gibi bir tabloyla karşı karşıya kalmışlar. İşte biraz bakmışlar, yarasını etmişler falan falan ama e, günün sonunda çok da yaşamamış. Bazen çok ağır tablolarda olabiliyor. Folik asit eksikliğini veya buna bağlı bu komplikasyonları biz eskiden daha çok görüyorduk. Bugün bugün beslenme alışkanlıklarımız düzeldikçe aslında daha az görmeye başladık ama verdiğiniz bilgi çok değerli.
Tabii.
Yani e, bugün e, eksikliğini görmüyoruz ama ya işte ben buna hazırlanacağım diye toplumsal bir, bir hazırlık da var. Bir bilinç de oluşmaya başladı. Hem yaptığımız programlar hem e, tüm platformlarda işte folik asitin önemi sürekli vurgulandı. Şimdi bunun fazla kullanılması, otizmle ilişkilendirilmesi, ben e, biraz endişe ettim ve korktum açık söylemek gerekirse e, bu durumdan.
Evet.
Şimdi gebelik peki başladığı e, itibariyle bizim için en önemli, en dikkat etmemiz gereken, sonrasında bile yani baştan yapamamışsak bile e, artık e, U dönüşü yapmak için veya hayat tarzı alışkanlıklarımızı sağlıklı hale getirmek için çok geç kalmadığımız evre hangi dönem? Hangi dönemde daha çok dikkat etmemiz gerekiyor?
Yani ilk otuz beş günde özellikle çok, ilk otuz beş gün gerçi şey, yayıp yaşasının olduğu bir dönem. Eğer bir şey olmuşsa bebek etkilenmişse gebelik devam etmiyor veya devam ediyorsa sağlıklı olarak devam ediyor. otuz beş günden sonraki dönem, ilk sekiz haftaki dönem gerçekten çok önemli dönem. Çünkü organogenezin olduğu, yani bebeğin organ, ilk sekiz hafta özellikle organların geliştiği dönem.
sekiz haftaya kadar.
Bu dönemde bebeğin maruz kaldığı her şey etkileniyor, etkiliyor bebeği. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Kullandığımız ilaçlar olabilir, dışarıdan aldığı olan etkenler olabilir. O yüzden çok dikkat etmemiz gereken dönem. Ama tabii ki bütün gebelik boyunca dikkat etmemiz gerekiyor. Beslenmemize, sağ, sporumuza, her şeyimize dikkat etmemiz gerekiyor. Su içmeye dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Peki hamilelikte artık sorun çıkmaz dediğimiz dönem ne zaman başlıyor? Son üç ay falan mıdır?
Maalesef son üç, son üç ayda değil, her zaman sorun çıkabilir. otuz yedinci haftadan sonra, en azından otuz beşten sonra bebek rahat da olsa da yoğun bakıma genelde girmiyor. O yüzden otuz beşten sonra biz biraz daha rahatlıyoruz.
Peki rahat ediyoruz ama en sessiz, en sorunsuz dönem e, gibi bir şey var mı? Gebelikte böyle yani e, hamilelerin pek e, dikkat etmedikleri, olayı sindirdikleri, alıştırdıkları ama başlarına e, genellikle sağlıkla ilgili bir sorun e, çıkmadığı bir dönem. Yani böyle ilk üç ay işin stresi, vücudun alışması filan.
Evet, evet.
Son üç ay eyvah bugün doğdu, yarın doğacak vücuttaki e, majör değişiklikler.
Evet.
Ortadaki üç ay böyle e, herhalde biraz daha rahat gibi.
Daha rahat oluyorlar. <laughs> Daha Tabii ilk üç ayda bulantılar bitmiş oluyor. Düşük tehlikesi, kanamaları, problemleri bitmiş oluyor. Eğer riskli, riskli gebelik değilse üçüncü aydan sonra rahatlıyorlar. Tedavilerin yapılabildiği dönem oluyor. Sonra da son üç ayda doğum nasıl olacak, sancı olacak mı, su gelecek mi de o zaman da onların endişesi başlıyor tabii ki.
Evet değerli hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.